Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, yepyeni bir eğitim serisiyle sizlerle beraberiz. Bu eğitim serimizde C Sharp programlama dilini ve nesne yönelimli programlamayı öğreneceğiz. Şimdi gelin C Sharp nedir diyerek eğitimimize başlayalım. C Sharp nedir? Microsoft tarafından geliştirilen güçlü, modern ve nesne yönelimli bir programlama dilidir. Burada önemli konu Microsoft tarafından geliştiriliyor. Ee, arkasında Microsoft var ee, ve nesne yönelimli programlama e, üzerine kurulmuş bir dildir. Nedir bu nesne yönelimli programlama? Bir programlama paradigması, yani bir programlama e, tipi diyebiliriz. Diller kendi içlerinde yapılara ayrılırlar. C Sharp'ta nesne yönelimli bir programlama e, kullanır. Nesne yönelimli programlama nedir sorusunu ilerleyen derslerimizde zaten detaylı öğreneceğiz. Ama daha önce bilen biri varsa nesne yönelimli programlamayı kullanıyor C Sharp. Zaten bu da onu güçlü kılan yönlerden bir tanesi. nokta net platformunun bir parçasıdır. nokta net ne diye soracak olursanız yine Microsoft tarafından geliştirilen açık kaynaklı bir geliştirme platformudur. E, güçlü bir yapısı vardır. E, Microsoft'un e, programlamadaki en e, önem verdiği ürünlerden bir tanesidir. C Sharp'ta bu nokta net platformunun e, merkezinde yer alan bir programlama dilidir. E, nokta net üzerinde kuruludur. E, çeşitli türde uygulamalar, masaüstü, web, mobil, oyun gibi e, uygulamalar geliştirmek için kullanılan bir programlama dilidir. Yine çapraz platform desteği dediğimiz cross e, platform e, diye de adlandırılır. E, Windows, Linux, e, macOS gibi e, ve birçok işletim sistemini desteklemektedir. E, bazı programlama dilleri sadece belli makine, belli e, platformlarda çalışır. İşte sadece Windows makinelerde ya da Linux makinelerde e, ya da Android'de e, çalışır gibi durumlar var. Ama C Sharp hepsini destekliyor. Bu da onu güçlü kılan yanlardan bir tanesi. Java ve C plus plus programlama dillerinden, dillerinden esinlenerek oluşturulmuştur. Eğer Java biliyorsanız C Sharp öğrenirken de zorlanmayacaksınızdır. Birbirine çok benzeyen iki dil, iki güçlü dil. O yüzden C Sharp'ta Java gibi nesne yönelimli bir programlama dilidir. C plus plus'ın da mantığını ve yapısını kullanmıştır kendi içerisinde. O yüzden onu da C Sharp'ı güçlü yapan dillerden bir tanesi. Yine birebir aynı olmasa da çoğu özellikleri bu iki dile de e, taşımaktadır. E, o yüzden dediğim gibi Java ve C plus plus daha öncesinde biliyorsanız C Sharp öğrenirken bir zorluk çekmeyeceksiniz. Bilmiyorsanız da benimle beraber e, bu eğitim serimizde e, öğreneceğiz.
C Sharp ile ne yapabilirsiniz? C Sharp programlama dili modern bir dil olduğu için, yani yeni e, teknolojileri destekleyen bir dil, dil olduğu için yazılımcılara birçok alanda geliştirme imkanı sağlıyor. Mesela C Sharp ile A S P nokta net teknolojisini kullanarak dinamik bir web sitesi geliştirebilirsiniz. Yine web uygulamalarında M V C gibi, Web A P I gibi, Razor gibi teknolojini kullanarak günümüzde olan web sitelerini oluşturabilirsiniz. Xamarin gibi platformlar sayesinde hem iOS'a hem Android için native mobil uygulamalar geliştirebilirsiniz. Yine web servisler oluşturabilirsiniz. RESTful ve SOAP tabanlı web servisler. Bunları bilmiyorsanız bunlar programlamada kullanabileceğiniz alanlar. O yüzden bunları dahil ettim buraya. Neler yapabileceğimizi bilin. Web servisler yazabilirsiniz. Web servis de programlamada önemli yeri olan bir konu. Yine temel komut satır uygulamalarından, yani konsol uygulamalarından, siyah ekranda yazdığımız uygulamalardan daha kompleks işlevselliğe sahip araçlara kadar her şeyi C Sharp'ta tasarlayabilirsiniz, yazabilirsiniz. İşte C Sharp'ı da güçlü kılan noktası bu. Birçok bir dil ile bir dilin yanındaki eklentilerle hem isterseniz web'e, isterseniz mobile, isterseniz web servislere e, ya da e, diğer donanımsal araçlarla e, iletişim kuracak şekilde uygulamalar geliştirebiliyorsunuz. Bu da C Sharp'ı güçlü kılan e, yanlardan bir tanesi. E, yine geleneksel masaüstü uygulaması yazabilirsiniz. E, bu da önemli. Ya da Unity gibi popüler oyun motorlarını C Sharp desteklemektedir. Bu sayede C Sharp ile iki boyutlu veya üç boyutlu oyunlar yazabilirsiniz. Birçok oyunda yine C Sharp diliyle yazılmış bulunmaktadır. Yani bir dil öğrenip bir onunla beraber üstüne başka araçlarla istediği birden farklı ortamda geliştirme yapabiliyorsunuz. Bu da size hem web için ayrı bir dil öğrenmenize, hem mobil için ve oyun yapmak için ayrı bir programlama dili öğrenmenizi gerekliliğini ortadan kaldırıyor. O yüzden C Sharp ile yapabileceklerinizin sayısı oldukça fazla. Ve neden C Sharp öğrenmelisiniz? Ben herhangi bir programlama dilinin milliyetçiliğini hiçbir zaman yapmadım. Sadece C Sharp öğrendiğinizde size katkısı ne olacak, ne olabilir konusunu burada e, dile getirmek istedim. E, ilk başta programlama bilmiyorsanız ve programlama öğrenmek istiyorsanız C Sharp ile başlamak size her zaman fayda sağlar. Ne anlamda fayda sağlar?
C Sharp nesne yönelimli bir programlama dili olması olduğu için size e, piyasada da en popüler dillerin e, çoğu nesne yönelimli olduğu için nesne yönelimli bir programlama dili öğrendiğinizde diğer dilleri öğrenmeniz de de sizin için kolaylaşacaktır. İlk bölümde dediğim gibi Java biliyorsanız mesela C Sharp öğrenmeniz daha kolay olacaktır. Ya da tam tersi C Sharp öğrendiğinizde Java'yı öğrenmeniz daha kolay olacaktır. Çünkü bu diller nesne yönelimli oldukları için birbirine benzemektedir. Ve kaynak bulmak açısından da gayet zengindir. Microsoft gibi bir büyük bir dev var arkasında. Bu yüzden C Sharp ile ilgili çok fazla içerik, eğitim, bu eğitimde olduğu gibi eğitimler, kaynaklar bulabilirsiniz. O yüzden programlamayı öğrenirken C Sharp ile öğrenmek size avantaj sağlar. Bir diğer önemli mevzu da Türkiye şartlarında kurumsal şirketlerin çoğu C Sharp ile yazılım geliştirmektedir veya oyun sektörleri gibi alanlarda C Sharp ile geliştirme yapmaktadır. Bu yüzden de iş bulma ve kariyer açısından da sizlere iyi fırsatlar sunacaktır C Sharp öğrenmek. Sürekli güncellenen ve yeniliklerle dolu bir dil olması, arkasında Microsoft gibi bir gücün olmasından dolayı yeni çıkan teknolojilere adapte olması sizi yeni yeni teknolojiler öğrenmekte öğrenmek zorundalığını bırakıyor. Kendi içerisinde e, geliştirilen bir yapısı ve güncellenen bir yapısı olduğu için de e, C Sharp bilmeniz size bu konuda da fayda sağlamaktadır. Verimli ve hızlı uygulama, uygulamalar geliştirebilme yeteneği de sağlamaktadır C Sharp. Kısaca size e, C Sharp ilgili, ilgili verebileceğim e, kısa kısa bilgiler e, bu şekilde. Gelin artık C Sharp geliştirmeye başlayabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.